Because it is human civilization,
Çünkü işin içinde insan var, insan e, gelenekleri var.
but it has been and always shall be the ethical civilization.
Ama her zaman olmuştur ve olması gerekli bu bir e, ahlaki bir medeniyet olmalıdır. Ahlak üzerine kurulu medeniyet olmalıdır.
And young people like you and old people like me,
Sizin gibi gençler ve benim gibi yaşlılar, yani hocam gibi.
we must let this understanding spread among mankind.
Ee, yanlış anlamaları, yani birbirlerini e, doğru anlayamamaları engellememiz, bunun önüne geçmemiz gerekiyor.
Although my wife said, I'm not old, I'm still young.
Her ne kadar eş, kendi eşi söylüyor, ben yaşlı değil gencim. I did the same thing actually.
To defend your national integrity, to defend your religion, to defend your economic uh, interest, your family interest.
Evet, ekonomik çıkarlarınızı, aile çıkarlarınızı, toplumsal çıkarları korumak için savaşın içine girebiliyorsunuz.
Technically efficient but morally integrated as well.
Evet, hem teknik hem e, moral açılardan, ahlaki açıdan da gelişmiş bireylerin yetiştirilmesi için üniversiteler önemli.
If not nervous, I'll ask you more questions. <laughs> Okay, all right. So, so, but these are um, very normal, normal feelings. Uh, feeling of nervousness, feeling of anxiety. You know, um, can you tell me why you're nervous? You can share in English or you can share in Turkish. All right, I'll try to understand it in Turkish. Or maybe I may need a translator. All right, so.